Full Enerji'ye hoş geldiniz. Trabzonspor'un transfer gündemini konuşuyoruz. Önümüzdeki yıl Süper Lig'de şampiyonluk apoletlerini omuzlarına takmak istiyor Bordo Maviller. Haksız da sayılmazlar. Uzun yıllar oldu şampiyonluk hasretiyle yanıp tutuşalı. Artık önümüzdeki yıl umarız bu güzel taraftar şampiyonluğu hak eder, şampiyonluk sevincini yaşar diyelim. Tabii bunun için de artık Bordo Mavili kurmaylar transfer adına önemli çalışmalarda bulunmaya devam ediyor. Ve gündemdeki isimlerden biri de kim? Birazdan ayrıntıları videomuzda göreceksiniz, izleyeceksiniz. Trabzonspor'un önünde Molde maçı var biliyorsunuz ve Molde maçına kadar kadroya katılması hesaplanan, kadroya katılması planlanan bir oyuncu var. Bu oyuncu kimdir, nedir, hangi takımda oynuyor, takım adına nasıl goller atmış, performansı nasıldır? Ayrıntıları, teknik özellikleri hepsini bu videomuzda bulabileceksiniz. Bu arada Trabzonluysanız kanalımıza da abone olmayı unutmayın sakın. Bu şekilde bizler de videolarımızı daha fazla Bordo Mavili taraftara ulaştırma, izletme şansına sahip olacağız. Destekleriniz bizim için çok ama çok önemli. Peki bakalım Trabzonspor'un transfer gündeminde neler oluyor, neler bitiyor? Ayrıntılar videomuzda. İyi seyirler. Abdullah Avcı'nın forvet transferinde listesinin ilk sırasına koyduğu Artem Dovbyk için Trabzonspor yönetimi Ukrayna'ya gitme kararı aldı. Gözler yapılacak pazarlıklara çevrilmiş durumda. Oyuncunun kulübü Dnipro'nun istediği 6,5 milyon euro bonservis bedelini çok bulan Bordo Mavililer bu transferi 3-4 milyon euro arasında bir rakama bitirmeyi planlamakta. Fırtına aradaki fiyat farkından kaynaklanan engeli aşmak için de çeşitli formüller geliştirmekte. Bunların başında bir sonraki satıştan pay seçeneği gelmekte. Görüşülecek bir başka konuysa ödeme şekli. Trabzonspor 24 yaşındaki Dovbyk'in bonservisini makul vadelerle almanın planı içerisinde. Bu arada yapılan transferlerin ardından Trabzonspor'un 3 milyon euroluk harcama limiti kalmış bulunmakta. Bu limiti takımdan ayrılacak oyuncularla arttırmayı hedeflemekte Bordo Mavililer. Gözler özellikle Ekuban'a çevrilmiş durumda. Ganalı futbolcunun bonservisinden 2,2 milyon euro bekleyen Bordo Mavililer 27 yaşındaki oyuncunun maaşıyla birlikte 3 milyon euro ek limit oluşturmanın hesaplarını yapmakta. Şayet Diabate ve Flavio da kiralanırsa bu rakam daha da yukarıya çıkabilir. Öte yandan Trabzonsporlu yöneticiler Cheikhou Kouyate'nin transferini sonuçlandırmak amacıyla önümüzdeki günlerde İngiltere'ye gidecek. 31 yaşındaki Senegalli stoper için Crystal Palace kulübü yetkilileriyle yapılan ilk görüşmelerde anlaşma sağlayamayan Bordo Maviler Premier Lig ekibinin istediği rakamı makul bir seviyeye çekmek için çaba harcayacak. Ağustos 2018'de Crystal Palace'a katılan Kouyate'nin sözleşmesi Haziran 2022'de sona eriyor. Transferde Alexander Sörloth isminden vazgeçilmiş değil. Ahmet Ağaoğlu'nun yapmış olduğu açıklamada Sörloth'un burada verdiği katkı ortada. Hoca da çok isterim diyor. Ancak tek bir yere kilitlenmedik. Şartlar oluşur, önce bir forvet alırız. Son dakikada bir pozitif gelişme yaşanırsa Sörloth'u da alırız. Sıkıntı yok ifadelerini kullandı.